Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda aloe vera çiçeği ekeceğiz.
Aloe vera çiçeği ekeceğiz. Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet.
Görüyorsunuz. Aloe vera çiçeği. Ee, bunu Esma'nın babasının arkadaşı getirmiş.
Evet arkadaşlar.
Ee, çok faydalı olduğu için.
Evet.
Ama dün akşam verdiği için öyle sabaha kadar bekleyince de biraz böyle şey olmuş.
Evet.
Uyumuş.
Uyumuş çiçek.
Evet. Biz bunu şimdi ekeceğiz. O zaman da kendine gelecek.
Evet.
Evet. Şöyle.
Ben biliyorum içi vıcık vıcık bir şey var.
İçinde şöyle toprağımız var. Hazır çiçek toprağı.
Toprak var. Evet.
Evet. Ee, bugünkü videomuz değişik bir video olsun istedik. Her zaman oyuncak oyuncak. Biraz da böyle etkinlik videosu.
Evet. Evet. Güzel oldu.
Şöyle toprağımızı açıyoruz. Şöyle. Görüyor musunuz?
Aa, içinde gerçekten toprak var, ben gördüm. Ana, elime geldi içinde toprak var.
Heh. Esma ile beraber.
Dökeceğim.
Dur kızım dur. Yavaşça şöyle. Dur.
Anam. Şöyle yapayım.
Ben dökeyim.
Anam. Düzelteyim mi ben?
Aha, güzel.
Tamam.
Tamam. Dökebilirsin. Şimdi şey yapabilirsin. Ama çok bastırmayacaksın.
Bastırmayacağım.
Aha.
Bu da böyle beyaz beyaz.
Toprak rahat olacak.
Beyaz beyaz.
Bunlar da gübre herhalde.
Güzel.
Evet.
Güzel olabilir.
Çiçek gübresi. Şey, e, çiçeğe vitamin versin diye. Şöyle bir hoş. Şöyle, görüyor musunuz siz? Şöyle bir oyuk açacağız. Bak şöyle bir oyuk aç.
Boyu kaçalım.
Ha. Evet. Aferin. Çok güzel.
Ben biliyorum zaten.
Evet.
Böyle oldu mu?
Açtın mı? Bakalım.
Evet.
Evet. Görüyorsunuz.
Ben şuraları da düzelteyim ben.
Şöyle.
Düz düz olacak.
Heh. Al bakalım. Çiçeği de sen kendin koy oraya.
Ha, tamam. Ver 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 ver.
Heh. Şöyle.
Tamam. Aa, buraya da şey lazım. Boşluk var burada. Birazcık daha toprak dökebilir miyim?
Dur bekle.
Azıcık da toprak lazım.
Ben şimdi dökeceğim. Sen e, köküne doğru.
Düzelteceğim.
Çok da dökmeyelim.
Tamam, bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli.
Batırmadan.
Şöyle.
Heh.
Bu biraz dikenli de.
Eline mi batıyor?
Dikenli. Yo, batmıyor. Pek bir şey olmuyor. Tamam, bu kadar yeter mi?
Dur dur dur.
Tamam. Böyle.
Şöyle.
Bir yandan
Sen tut. Tut bir kere. Tut o çiçeği şöyle.
şey, sen şunu düzelt.
Heh. Şöyle kökünü şey yapmamız lazım. Heh.
Sen tut bir kere, bir tutar mısın?
Şimdi biraz daha dökelim.
Birazcık daha dökeceğiz.
Çevir şöyle.
Evet.
Heh.
Evet. Şimdi sen tutar mısın bir kere? Değil mi?
Şimdi tutar mısın?
Hayır, sen onu tutacaksın şimdi ben.
Sen tutacaksın.
Sen tutacaksın onu.
Sen tutacaksın.
Evet. Dur bakalım.
Tamam böyle ortalayamadık.
Tam ortaladın mı?
Tam sen bir tut.
Heh, dur.
Bir yapalım.
Şöyle bastır.
Ortada olacak o. Hem birazcık ortalarda döküldü azıcık ama
Oldu oldu.
döküldü. Döküldü. Hemen şöyle pek oldu oldu.
Heh. Çok bastırmayacağız ama. Miroş.
Toprak toprak da var şimdi.
Çok bastırmayalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapalım? Su dökelim, ben dökeyim mi?
Can suyunu vereceğiz.
Yaz.
Yavaşça, çok da dökmeden dur şöyle.
Heh, koy.
Çevirelim. Heh. Dök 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 dök. Dök. Dökebilirsin hepsini, dök.
Bir de azıcık ama.
Tamam.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Tamam. Birazcık batırdık ama.
Hiçbir şey olmaz. Temizleriz.
Şu an. Şöyle. Oh.
Heh, dur.
Hesabı.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördünüz.
Evet.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Senin için de güzel bir deneyim oldu.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bu şimdi büyüyecek ama böyle bak dokunursak şimdi daha yeni şey olacak ya.
Evet.
Toprağa köklerini verecek. Dokunma, hiç dokunmamamız lazım ki o köklerini verene kadar.
Evet. Ne yap şurada dikenlerini?
Bir de yerine alışacak.
Hı hı.
Değil mi?
Nasıl sıcak. İyi.
Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel. Ne diyoruz arkadaşlarımıza?
O yüzden
Bu videomuzu beğendiyseniz
abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
siz çok Evet.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.